Aa Tibet Bey. Az önce olan şey çok...
Efendim Eda? Hemen geliyorum.
Tibet Bey şeyi söyle. Ay rüzgar gibi geçti.
Hemen bütün randevularımı iptal et. Akşamki organizasyon dahil.
Ama Tibet Bey.
İptal et diyorum sana. İptal et. Allah'ım lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ah.
İyi mi? Ah benim münevver annem, ne oldu sana?
Ah koşturdular mı seni de buralara oğlum?
Canım sen bırak şimdi beni. Sana ne oldu anlat.
Yaşlılık işte oğlum. Mutfakta eğiliverdim, başım döndü. Büyütecek bir şey yok. Boşuna telaşlandırmışlar seni.
Olur mu canım öyle şey?
İnanın tamamen tesadüf Tibet Bey. Yün çilesi sarmaya geldim. Kapıyı çaldım açılmadı. Bak bana kaş göz ediyor.
Nebahat Hanım yani.
Münevver Hanımcığım hiç kusura bakma. Seni yerde bulduğumda neler çektim Allah biliyor. Ya yedek anahtarım olmasaydı ne olacaktı? Allah korusun dağlara taşlara.
Allah korusun. Hadi bakalım kalk, doktora gidiyoruz biz.
Yavrum, Nebahat Hanım'ın torunu baktı bana.
Baktı baktı sağ olsun tansiyonu yükselmiş.
Nebahat Hanım, siz şimdi gidiyorsunuz, bize küçük bir çanta yapıyorsunuz. Bütün ilaçlarını içine koyuyorsunuz, eşyalarını koyuyorsunuz. Hadi bakalım lütfen.
Ne çantası yavrum? Ah yoksa hastaneye mi yatıracaksın beni?
Bana geliyorsun.
Olur mu öyle şey oğlum?
Oldu bile.
Ay geldi adam.
Gel bakalım. Gel canım.
Tibet Bey.
Merhaba.
Aa Münevver Hanım.
Ah, ah Gülru. Sen de mi buradasın?
Münevver anneciğim dur şimdi. Gel şöyle oturtalım seni rahatça önce.
Hasta mısınız siz?
Bakmayın siz Tibet'e canım. Evhamlı işte.
Mesudeciğim lütfen misafir odasını hazırlar mısın hemen?
Tabii tabii ben hemen hazırlayayım.
Otur şöyle gel. Şöyle koy. Arkana. Gel şöyle yaslan. Rahat mısın?
Gel. Gel bakayım sana. Gel bakayım sana. Burada mı o küçük?
Sürpriz. Yani kız mı erkek mi bilmek istemedim ben.
Kız olsun erkek olsun, bahtı hepimizden güzel olsun. Neler oluyor bakalım Sipahi Köşkü'nde? Her şey yolunda mı?
Abla, yardım edeyim mi?
Yok canım yok. Bir yastıklar kaldı zaten. Ya nasıl Münevver Hanım? Ben rengini pek beğenmedim ama.
Vallahi ben o kadar şaşırdım ki rengine falan bakamadım. Biraz fazla yakınlar sanki.
Anaoğul gibi değil mi?
Yani o adamın Münevver Hanım'ın üstüne bu kadar düşmesi. Aman gerçi ne bileyim adamı da tam tanımıyoruz.
Yani helal olsun adama ama. Ya kimsesiz kadıncağıza sahip çıkıyor işte.
Vallahi bravo.
Hı, hazır.
Evladım, niye inat ediyorsun? Ben sana turp gibiyim diyorum. Sen neden işinden geri kalacaksın?
Münevver anneciğim benim işimden geri kaldığım falan yok. Lütfen.
Benim tepemin tasını attırma oğlum. Vallahi yatırırım şimdi seni bilsen.
<clears throat> Tamam, kapattık konuyu.
Hiç bile kapatmadık efendim. Daha da fazla ısrar edersen ben giderim evime, sen de davetine gidersin. Konuyu da böylece kapatırız.
Ya Münevver anneciğim ben seni bu haline yalnız bırakıp nasıl giderim bir yere?
Tibet Bey, ben kalırım, siz hiç merak etmeyin. Siz gidin işinize gücünüze. Münevver Hanım'la ben kalırım seve seve.
Aa, ne oluyorsunuz canım? Çocuk muyum ben? Hadi bakalım herkes evine, işine, gücüne.
Tamam konu kapandı şimdi. Mesude burada seninle kalır, ben de davete giderim.
Ama oğlum bu kızcağız ne olacak? Eve yalnız mı gidecek gebe haliyle?
Ya giderim ben, ne olacak?
Yok yok hiçbir şey bulamadı, seni bahane ediyor şimdi. Üzgünüm anacığım ama bu numarayı yutmadım. Gülru'yu eve ben bırakırım.
Yok ben gerçekten <laughs> tek başıma gidebilirim.
Sana emanet.
Tamam.
Hoşça kalın Münevver Hanım.
Bir şeye ihtiyacınız var mı Münevver Hanım?
Sağ ol.
Zahmet oldu size de.
Önemli değil, yolumun üstü.
Ablamı size Münevver Hanım'ın tavsiye ettiğini biliyordum ama biz bu kadar yakın olduğunuzu bilmiyorduk.
Öğrenmiş oldunuz.
Çok tatlıdır Münevver Hanım. Yani biz çok yeni tanıdık sayılır ama çok şefkatli biri. En zor zamanlarımızda aileden biri gibi destek oldu bize.
Sizinle gerçekten ilgileniyor. Özellikle de seninle.
Siz bayağı yani anne diyecek kadar eskiden tanışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Konuşmayı kısa kestiğine göre söylediklerimden hoşlanmadın herhalde.
Evet, üzgünüm ama artık seninle aynı yerden bakmıyoruz Gülfem.
Ama aynı şeyi istiyoruz Ömer. Sen tansiyonu yükseltiyorsun. Biz böyle bir yere varamayız ki. En azından Cihan düne göre daha iyi bir kıvamda. Lütfen Gülru'yu rahat bırak. Ben Cihan'ı etkilemeye devam edeyim. Risk alamayız. 5 aydan az bir zamanımız kaldı Ömer. O bebek sipahi soyadıyla doğarsa benim için film biter.
Sen soyadının peşindesin Gülfem. Ben çocuğumun. Ona karşı artık bunları hissediyorken duramam.
Yani ben öyle konuşulduğu gibi Cihan'la evlendikten sonra moda sektörüne girmedim. Eğitimliyim ben. Okulunu okudum bu işin. Sonra <laughs> yani olaylar olaylar. Devam edemedim. Ama eninde sonunda bildiğim işi yapacağım tabii.
İkinci sipahi rüzgarı kaldığı yerden esmeye devam edecek diyorsun ha?
Bu söylediğiniz sadece bir magazin manşetiydi. Ben bu işe ikinci olmak için girmedim. Benim kendime güvenim tam. Eğer hayat başka türlü aksaydı ben biliyorum. Yani benim tasarımlarım Gülfem Sipahi'nin önüne geçecekti. Beni onunla değil, onu benimle anacaklardı.
İddia sahibi olmak güzel bir şey tabii.
Bir gün Tibet Bey. Ne zaman bilmiyorum ama bir gün bunun boş bir iddia olmadığını göreceksiniz.
Gülru bak ne diyeceğim. Bir ara bana birkaç çizimini göstersene.
Şimdilerde hayatımdaki tek heyecan bebeğim. Ama yeniden kalemi elime alır almaz size ne demek istediğimi göstereceğim.
Hadi bakalım.
Gerçekten kapıya kadar bırakmanıza hiç gerek yoktu.
Önemli değil.
Çok teşekkür ederim tekrar. Akşam için de iyi eğlenceler. Münevver Hanım'la ilgili de endişelenmeyin. Ablam ona çok iyi bakar. Hoşça kalın.
Aa, ne alaka?
Kim bu adam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.